Hey John, ne haber adamım?
İyilik Jack, senden ne haber?
Ahbap saat kaç? 1'e 20 var adamım.
Lanet olası şişko bok çuvalını gördün mü Jack?
Öyle deme. Allah adamı çarpar.
Saçmalama Jack, ne çarpma?
S.
Hey Jack merhaba, gidelim hadi.
Hoş gel. Baban eşeğe mi var? Şerefsiz. Adam akıllı söyle çıkalım. Mal mal iş yapıyorsun ya.
Kalbimi kırdın.
Kalbini mi kırdım affedersin.
Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi kafana yersin.
Ben seni seviyorum Ankara'nın bağlarda, bin dereden su getirsen söyle ay doğmadan. Burası Bağcılar, welcome to Cehar. İşte gidiyorum. Ayrılığın acısı sorulur mu yanana? Aşka düştüm düşeli kilo.
Mehmet sen kaç bekliyorsun sınavdan? <laughs> Benim çok kötü geçti ya. Belki 98 falan anca alırım yani. <laughs>
Ya oğlum her sınavdan sonra sen aynısını yapmak zorunda mısın Cafer?
Ne bağırıyorsun? Çalıştım ben. Siz çalışmadınız ama. <laughs> Bir tane versene.
Allah sen bir tane ver lan şunu ya.
Var. Yazarım derdimi kendime, hop kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi.
Vallahi bizimkiler mi çok fakirdi? Bizde terlik yoktu birader. Bizde oklava vardı. Yani o oklava da zaten hani insanın yani canını yakmaya yetiyordu yani, anladın mı yani? Bir keresinde annem beni dövmesin diye oklavaları kırdım evde. Ama bir şey unutmuştum. Süpürgenin sapı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne demek maymuna geliriz ya?
Sen Allah'a inanıyor musun?
Tabii ki de hayır.
Seni kim doğurdu? Seni kim doğurdu?
Annem.
Anneni kim doğurdu?
Onun annesi.
Onun annesini kim doğurdu?
Onun annesi doğurdu.
Bir dakika, tamam. Onu kim yarattı?
Allah.
Veraho veraho.
Fatma! Ne yapıyorsun lan sen bunu? O etek ne öyle?
Ya baba ya herkes giyiyor ama ya.
Ya bak benim haşım lan senin deden hacı deden. Görse ne der? Sen Fatma'sın, o etek ne ya? Prensesim canım benim. Çok seviyorum ama yapma bak böyle. Bacaklarını kırarım hadi çabuk. Bizi mi çekiyor lan o? Bizi mi çekiyor lan o? Senin amına koyarım ha. Amına koyarım lan seni.
Şehrin muhafızları.
Aşkım canım balım bir tanem. Ne yapıyorsun canımın içi? Canlı yerim.
Anan ya ne yapıyorsun? Sen çok şekermiş. Ben bunu istiyorum. Ama hep böyle.
Bak Bir git amına koyayım. Faruk!
Neci abi?
Efendim abi.
Abi bir sihirbazlık.
Hemen bir kart seç. Bu mu?
Evet.
Aklından müsait.
Tuttum.
3 mü?
Evet.
Allah aşkına.
Vallahi billahi.
Sektir lan.
Yeminle.
Kalk gidin başa.
Abi çok çirkinsin ya.
Ne? Seni var ya seni gebertirim ha, sen daha dünkü boksun şerefsiz. Mal.
Abi tamam çok yakışıklı.
Ne sandın bok? En tatlı cumalar namazlarla başlar. Cuma namazı.
Cuma namazı. Bu benzersiz lezzete asla hayır diyemiyorum. Kılın, kıldırın.
Cürmüm ile geldim sana.
Kafayı fallarla burçlarla bozmuş geri zekalı insanın geri zekalı sözcük bütünleriyle oluşturmuş olduğu geri zekalı bir cümle.
Ama Ahmet kusura bakma da ben gelecek göremiyorum ya ama.
Amcık sen zaten göremiyorsun. Kahin misin yani amın?
Haydi siktir lo. Ceviz kırmıyorsun.
Sahalarda coşuyorken,
zaferleri yaşıyorken,
kupalara koşuyorken bize yakışıyor, Türkiye ile yakışıyor. Milli takımımıza başarılar dileriz.
Hey Jack!
Efendim John.
Neyin var ahbap?
Lanet olası beynimin içerisinden dönüp duran bu melodilere engel olamıyorum ahbap.
Nedir o dostum?
Çaresizliklerime ay. <laughs> Çok kötüyüm galiba içme.
Tamam John, seninle bir oyun oynayacağız. Eğer bilirsen karın kurtulur.
Anlaştık.
En üstteki kart ne?
Sinek 10.
Amına kodumun yerinde ya Mahmut, benim adam öldürmeye hakkım yok mu ya?
Kim yaşarmış ayrılıkta gör bak artık.
Hodri meydane, iyi günün dostu. Neredesin abi? Neredesin abi?
Bir kardeşim var der ne bugünü bugüne. Büyüyünce diyecek senin ananı bacını. Burhan var bir de tabi sanar fenomen kendini. Niye REYNMEN öldü mü? Merhaba ben REYNMEN, bana derler fenomen.
Bir repliği var.
Ne konu bakımından. Hey sen Bolat Burhan.
Benim asıl fenomen ben.
Siktir oradan.
Hocam ağzımızda suyu dolandırıp yutmadan çıkarsak oruç bozuluyor mu? Bozulmaz. Peki ağza suyu aldık. Hafiften dolandırıyoruz. İnceden bademciye dokunuyor derken hop bir damla yapıştı bademciye. Nefesle birlikte lıp lıp bir içeri bir geri. Tam o anda cehennemi düşün. Ha olmuyor yani. Peki suyu ağza aldık. Lıkır lıkır iç it oğlu it. Ya böyle salak salak iş yapıyorlar. Canımı sıkıyorlar ya. Hakikaten var ya böyle. Babam.
Canım abicim yapma.
Bazen diyorum böyle yani insanlar neden yapıyor ki yani?
<laughs>
Konu bakımından.
Ya dede moruk musun nesin ya abi, artık bir kes artık ya.
Siktir oradan pezevenk. <laughs> Zamanında bir parça vardı. Bilir misin? Günah benim.
Allah almasam artık şu canı.